Yola saçılan falçatalar 40 aracın lastiğini patlattı. Olay nedeniyle Haliç Ortaköprü, Mecidiyeköy istikametinde trafiğe kapatıldı.
Valla biz görmedik ama birisi dedi ki jiletler havada uçuşuyordu.
Falçata, falçata. Yola falçata dökmüşler. Falçata artık düştü mü dökülmüş mü? Yani olmaz böyle bir şey. Ben ömrümde 35 yıllık yol yardımda çalışıyorum. Ben böyle bir şey görmedim ki.
Gören şoke oldu. Yola falçatalar saçıldı. 40 aracın lastiği patladı. Haliç Köprüsü resmen kilitlendi. Bir araç gece saatlerinde İstanbul'da Haliç Köprüsü'nden Mecidiyeköy'e gidiyordu. Aracın içinden yola maket bıçaklarının olduğu bir koli devrildi.
6-7 tane araba vardı. Müdahale edemiyoruz ki, hangisine müdahale edeceğim? Bir geldik koyun sürüsü gibi bir arabaya müdahale edelim dedik. Öbür arabalar 7-8 tane araba. Hangisine ne yapacağımızı şaşırdık.
Yola dökülen maket bıçaklarından tam 40 araç nasibini aldı. 40 aracın lastiği patladı, yolda kaldı. O araçlar yolda kalınca da Haliç Köprüsü'nde trafik tıkandı. Ekipler araçlara müdahale etti. Yoldan tek tek maket bıçakları toplandı. Yapılan inceleme ve temizlik çalışmalarının ardından da köprü saatler sonra trafiğe açıldı.